Ahmet İpek Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Şef Hamza Kalkan. Bugün sizlere birbirinden kolay ve pratik tariflerle Ahmet İpek kavurmasıyla hazırlayacağımız sebzeli kavurmalı pirinç pilavı tarifi vereceğim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: 100 gram tereyağı, 500 gram pirinç, 200 gram Ahmet İpek kavurma, 1 tutam maydanoz, 1 tutam tuz, 1 tutam safran, 100 gram bezelye, 1 adet orta boy patates, 1 adet orta boy havuç, 100 gram badem. Ahmet İpek ürünleriyle hazırlamış olduğumuz kavurmalı sebzeli pilavımız hazır. Sizler de evlerinizde rahatça deneyebilirsiniz. Afiyet olsun.